Etmek istiyorum size. Ada, hayali yazdığım ilk romanım. Benim bütün romanlarım yaşanmış hayattan alınır. Ada ilk romanım. Bu arada bakayım, insan yüzünden kurtulmak ister. İkinci soru, evlenme programları ne derece ahlaki, düşünceleriniz nelerdir? Bu evlenme programlarının bazılarını faydalı görüyorum. Efendim nasıl bunu söylersin? Tabii senin tuzun kuru ama öyle bekarlar var ki bulamıyor evlenecek kişi, ne yapsın? Ne yapsın sana soruyorum. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yamuğu olup ekrana çıkabilecek insan sayısı çok azdır. Yani arada vardır tabii hile hurdası olan, efendim Türkiye'den oturum alabilmek için evlenmek isteyenler olabilir. Ama genelde e, ben evlenmek için televizyona çıkan kızları, kadınları takdir ediyorum. Erkekleri takdir ediyorum. Ne yapsın ya? Haram işte, haram mı işlesin? Yok işte Müslümanlar Allah'ın dediğini dinlemiyor. Allah ayet-i kerimesinde diyor ki aranızdaki bekarları evlendirin diyor. Kaçımız kaç bekar evlendirdik? Önce kendine sor, sonra karşıyı yargıla. Öyle Allah'ın dediğini hem yapmayacaksın, hem de genç kız belki kötü durumda, kalacak yeri yok. Aile yaşantısında belki bir an önce evlenip çocuk sahibi olmak istiyor. Bunda ne var yani? Niye ayıplıyorsunuz ki bunu? Efendim oraya çıkmak. E kız zaten yaşantı tarzı olarak yani sokakta öyle geziyorsa orada da öyle otursun yani, ne var bunda? Ama bazı televizyonda evlendirme programları genel ahlaka aykırı görüyorum. Onu da anlamak size düşsün yani. Tarihçe-i Hayat, evet okuduğum Tarihçe-i Hayat'tı Bediüzzaman Hazretleri ile ilgili. Emine abla, cemaatten ders alınıp hat, hatim, hatmeler yapılıyor. Düşünceleriniz nedir? Allah kabul etsin. Hatmeler güzeldir, haddi aşmamak şartıyla. Yani bizim hatmemiz daha güzel demeyeceksin. Allah'a yapılan ibadette senin benim yok. Herkesin içini Allah bilir. Bu çok önemli meseledir. Kafadan konuşmamak gerekir. Ee, dersleri de böyle bir organik şirk vasıtası gibi kullanmamak lazım. Ben daha bitirmedim. O zaman çabuk çabuk devam edeyim. Ee, romanlarım, üç yüz romanlar çıkacak. Yakında inşallah şey geliyor. Sorma nasılsa cevabı yok. Bayılacaksınız çünkü ben yazar olarak bayılıyorum.
İkisi de çok güzel ama bu nedense şimdilik çok e, hoşuma gidiyor. E, bazı meseleler vardı ama vaktimiz yokmuş. E, başka zaman inşallah anlatırım. Türk Hava Yolları'nda tek kişilik nasıl devrim yapıldığını anlattım. Çocuklarımız örnek alsın diye. Var yani de şu anda e, vakit yok. Onun için e, kızmayın. Dergiye nasıl ulaşacağınızı söyleyeyim. Mektup dergisi et hotmail nokta com'a sekiz adede abone olmak istiyorum diyeceksiniz. Bu aylık ya da yıllık değil. Zaten bir aksilik oldu. sekiz adet Mektup dergisinin yedisi hemen gelecek size. Bir tanesi ne bilemiyorum, söz veremem. Belki bir senede çıkar, belki iki senede, belki üç ayda, beş ayda bilemiyorum. Ne zaman hazırlarsam. Burada bir not geldi ama anlayamadım ne olduğunu Eren. Ee, lütfen sorumu okuyun demiş ama ben biraz baktım bulamadım yani çok aşağı doğru kaymış. İkinci e, evlendirme. İkinci sorum evlendirme programları nedir? Bunu okumuştuk. Kitabın ismini okumuştuk. Aşağıya doğru gidiyoruz. Evet, onu da okuduk. Hocam az önce sordum, babası ev babası ev kredisi kredisiyle ev almış. O evde yemek mi yemiyormuş? Ev kredisiyle çektiği için babasının yemeğini yemiyor. Doğru mudur? Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Güzel. Ama bu ev kredisi meselesi ama ben girmeyeyim. Caiz diyenler de var ama haram diyenler de var. Bir hadis-i şerif var. Onu bulmam lazım. O zamana kadar bir şey diyemem. Abla ailecek geçiyorum. Son kez şuraya basıyorum. Ondan sonra elimdekilerin cevap. Hocam bir soruma cevap vermediniz. Evet ama nerede bir şey şimdi bulmak lazım burada. Ta aşağılara doğru gitmem lazım. Vakit yok. Cevap veremediğim herkesten çok özür diliyorum. Ee, inşallah bir şekilde bu sorularınızın cevabını alırsınız. Üniversiteyi bitirip ekmeğimizi elimize alana kadar evlilik zor. Bu müşkül durum hakkında düşünce tabii zor olur. Kardeşim bu ne ya? Bu ne yani? Sen, ben bir babadan kız istedim bir genç için de. Dedim ne istersiniz dedim. Ne gibi dedi adam. Dedim ev eşyası, altın, gümüş ne istiyorsunuz kızınız için? Ben kızıma huzur istiyorum dedi adam. Adam evine alacağı eşyayı kendi bilmiyor mu? Parası varsa kızıma istediği kadar bilezik yapsın. Parası yoksa hiç yapmasın. Kızımla konuşun. Kızım derse ki parası yoksa ben hiç bilezik istemiyorum derse benim kabulümdür. Böyle anne babalar istiyoruz artık. Gözü tok kızlar istiyoruz. Şımarmayan erkekler istiyoruz. Ha, bazıları da kızlar çeyiz istemiyor. Az istiyor, bileziği az istiyor diye bir de o kızı kalitesiz görmek gibi cahillik yapıyorlar. Bu sefer öbür kızla korkuyor.
Saçmalamayı toplum olarak bırakalım da bu bekarlarımız evlensinler ya. Bekar evinde çocuk tek başına yaşayabiliyorsa o tek başına yediklerini hanımıyla beraber yiyebilir. Ne var yani idareli olunsa. Ee, onu söyledik. Ee, için vah, vahyetmemizi insanlara acayip garip mi geldi Yunus? Vahyetmemiz insanlara, şimdi ayetin mahiyetini tam bilmediğim için Allah yolumuzu açık etsin. Romanları dizi olması yolunda projeleriniz var mı? Var da konuşuyoruz. Yani taviz verilecekse istemiyorum. Benim dizilerimi kabul edecek yürekli televizyon kanalları çıkarsa Türkiye'nin unutamayacağı dizi hazırlayacağıma söz veriyorum. Nasıl ki bazı romanlarımı unutamıyorlar, o diziyi de unutamayacaklar. Şimdi daha donanımlı olarak başlayacağım inşallah. Onlarda bir adama, onlardan bir adama insanları uyarması, amenu olanlar, ölmeden önce Allah'a ulaşmayı dileyenleri müjdelemesi. Evet anlıyorum da işte bunları dergiyi neden bulab- nereden bulabilirim? Emine şey pardon mektup dergisi et hotmail nokta com'dan koma adresinizi yazın. Size bilgi gelecektir. Ücreti altmış, Türk, yurt dışı altmış euro, yurt içi altmış. Kitap hediyesini kaldırdık. O yüzden ucuzlattık. Pahalı oluyordu. Biraz da e, böyle bir kampanya başlattık. Yani erkeklerin sakalı da serbest olur mu ya? Milletin sakalına kim ne karışıyor ya? Ekmek parası için sakal bırakamayan çok insan var. Anlıyorum tabii. Tabii ki anlıyorum ama yani olmaması gereken bir şeyler. Keçi sakalına izin var, İslam sakalına izin yok. Ee, saatim bitmiş ama ben böyle olacağını bilseydim üç saat olsun derdim. Kudüs Medya, Emine Şenlikoğlu, Allah yolunuzu açık geçsin. Romanlarınız dizi olmasın projelerinizde var mı? Senaryosunu siz yazın. Gençliğin imanını sorulardan sonra sorunlarla çaldılar Emine abla. Ay ne kadar güzel. Sanatçı Adem Tuzcu. Ha, buradan selamlar Adem kardeş. Allah razı olsun. Yukarıdakinin yazarı Mesut Tuna. Ee, Tuna Mesut yazmış. Allah razı olsun. İnşallah ben senaryoyu bir şartla, e, şimdi ben böyle söyleyince korkuyorlar. Haberleri yok. Ne kadar güzel senaryo yazacağım. Zannediyorlar ki ben böyle çok ürkütücü, korkutucu. Ben kardeşim romanlarımda korkutuyor muyum da dizide korkutacağım? Ben artık İslam'ın nerede korkuttuğunu, nerede korkutmadığını anlamışım Allah'a şükür. Yudum yudum içmişim.
En az elli defa hatmetmişim. Yani yirmi iki yirmi üçü kesin. Öbürleri mesela bir başladım, mesela yarıya kadar geldim bir başka zaman yarı ama yani nereden baksak elliyi bulmuştur Türkçesi ve Arapçasıyla olmak kaydıyla. İyi kötü, şey iyi kötü olmaz, az çok okumaya çalışıyorum ama bilmediğim çok şeyler var, onu baştan söyledim. Şimdi çabuk çabuk şuralara geçiyorum. Öğrenci olmadığı halde başkasının kartıyla ulaşım, e, Ufuk Çöpoğlu, özür diliyorum. Bu soruya şu anda giremeyeceğim. Yani nereden baksak elliyi bulmuştur Türkçesi ve Arapçasıyla olmak kaydıyla. İyi kötü, şey iyi kötü olmaz, az çok okumaya çalışıyorum ama bilmediğim çok şeyler var, onu baştan söyledim. Şimdi çabuk çabuk şuralara geçiyorum. Öğrenci olmadığı halde başkasının kartıyla ulaşım, e, Ufuk Çöpoğlu, özür diliyorum. Bu soruya şu anda giremeyeceğim. Ama sen bu soruyu, bu soyadını bence tavsiye ediyorum değiştir. Çünkü çocuklar böyle soyadlarını onu tanıyorlar. Soyadı kötü olan kardeşlerimize soyadlarını değiştirmelerini tavsiye ediyorum. Veda hacında faizin her türlüsü, evet doğru söylüyorsunuz. Hakan Genç kardeşim yazmış, her türlüsü ayağımın altındadır. Şimdi orada işte bir şey var, yani hangi dönemde faiz haram, hangi dönemde değil meselesi var. O konuyu öğreneceğim inşallah. Fetva Fatih Ayar. Ee, bunu, bunu söylemek istemiyorum bunları. Bunları niye söylemek istemiyorum? Hocaların ismini kullanıyor dedirtmek istemiyorum kendime. Yoksa şerefle söylerim. Biraz önce de söylediğim gibi hmm, çoğunluğu ehli sünnet hocaları olmak kaydıyla her kesimden danıştığım var. İstişare yapıyorum. Yani birinin gözden kaçırdığı olabilir mi filan diye. Her konuda değil. Bazı konularda ama genelde tabii ki kendi çizgime uygun olanlara daha çok fetva soruyorum. Ee, Cübbeli kaldıracağını, o hakaret e, kasetlerinin internetten kaldıracağını söylemiş. Çok mütevazıca benden özür diledi. Sen bizim ablamızsın dedi. Ee, beni dedi kadınlar aldattı dedi. İnsanoğlu aldanabilir. İnsanoğlu aldanabilir. E, hepimiz aldanırız. Ondan sonra aldanmayacağız diye bir şey yok. Benim Cübbeli kardeşime hakkında aleyhinde de konuşuyordum. Sona erdi. Artık konuşmayacağım. Çünkü özür dileyen insanın aleyhinde konuşmak olmaz yani. Allah ile ilgili söyleyeceğim bazı meseleler vardı. İnşallah bir dahaki sefer programı şöyle tutarız. Ben ne zaman yorulursam o zaman bırakalım. Ee, şimdi kaç dakikamız var öğrenebilir miyim? Nereden e, soracaksak onu öğrenelim. Ondan sonra Allah ile ilgili söyleyeceğim çok önemli mesele vardı.
Hocam soruları sizi tahrik etmesin, size tuzak olan, olarak soru sorup cevabınızı kesip biçip size karşı kullanıyorlar. Olabilir. Her şey olabilir. Olmaz diye bir şey yok. Önemli olan bizim çizgimiz net olsun. Efendim aldanmışım. İşte bir şu soruya yanlış cevap vermişim. Bu arada haber vaktim nokta com'daki röportajımı lütfen okumanızı istiyorum. Eleştirileriniz varsa almak istiyorum. Ama lütfen ve lütfen Allah peygamber aşkına şu bazı kardeşlerim benimle uğraşmayı bıraksınlar. Bak ben bütün sabrımla sabrediyorum. Benim de vardır canımın yandığı yerler ama konuşmuyorum. Benim de vardır kendimi savunacağım konular ama yapmıyorum. Yapmayacağım da yani. Sanmayın ki tehdit ederseniz yapacağım. Sıkıştırır. Hayır yapmayacağım ama biraz kaliteli duruşu da anlayın yani. Yani bu ben Efendi Hazretleri'ne ayrıldımsa İslam'dan mı ayrıldım? Sen o zaman şirktesin. Efendi Hazretleri'nden ayrılanı İslam'dan ayrılmışla aynı görüyorsun. Edip çekmedi ya benim çektiğimi. Bu ne? Bu ne ya? Allah Allah. Çekmesin tabii. Ayrılmak isteyen ayrılabilir. İslam illa zorla duracaksın. İslam'dan da ayrılabilir. Allah'a şükürler olsun. Dinime canımı verecek kadar bağlıyım. Ölümüne dinime bağlı bir insanım. Büyüklerimi de seviyorum, sayıyorum ama ilah görmüyorum, hatasız görmüyorum. Hatalar gündeme gelmeli. İnsanoğlu çok yoruldukça da hata yapabiliyor. Ya kendimden pay biçiyorum ya. Yorulduğum zaman verdiğim cevaplara bakıyorum. O kadar böyle tatsız tuzsuz ki. Niye? Çünkü insan yorulunca bakış açısı farklılaşabiliyor. O yüzden de hep tavsiye edilmiştir dinlenirken yazın diye. E, son zamanlarda biraz uymaya başladım ama durum böyle yani. Ee, bir kere daha basayım Twitter'a. Hmm, hmm. Ee, biliyorum beni sevenleriniz çok. Sevmeyenler de var. Ama ne yapayım, yollarımız ayrı olduğu için sevmiyor. Ben yollarımız bir olduğu halde sevmeyenlerin sevmemesini anlıyorum da hakaretini anlayamıyorum. Her neyse anlarız inşallah. Ee, Allah kısmet ederse sitemizde e, şey ol, yazar olmak isteyenler birer sayfa yazabilirler. Ee, genç yazarların yazılarını koyacağız inşallah.
Sorulara cevaplar olacak. Lütfen Facebook'tan önemli soruları sormayın. Sıradan basit basit konuları yazın. Ben okuyorum. Ee, iki hayran sayfanın da beğenmesine basıyorum. Ama beni tabii zannetmeyin ki sorudan kaçıyor. Zaman bulamıyorum. Şu romanlarımı bir bitireyim. Konferanslarım var. Yakında Avrupa'da konferanslarım var. Ondan sonra ve lütfen artık ben laiklik gibi sorular istemiyorum. Bunu tekrar ediyorum yani. Çünkü artık yeter yani, gereği yok. Belli ki artık laikliğe iki türlü, iki, üç türlü bakanlar var. Ama farklı farklı bakış açısı var laiklikle de ilgili. Evet. Neler konuştuk bilmiyorum Zekiye. Sence e, kırılanlar olmuş mudur? Sizce kırılanlar olmuş mudur? Herhalde olmamıştır diyorum. Tesellim bu. Evet. Her, her zaman e, Emine Senlikoğlu nokta org sitesine girin. Bu arada yaklaşık bir seneden fazla oldu. Siteye devamlı surette değiştirmediğim halde unutmayan, siteye bakan, sabırla yorulmadan bakan herkesi tebrik ediyorum. İşte bence dost budur. Arka, kardeşlik budur. Hataya rağmen ilgiyi kesmemek çok önemli bir meziyettir. Ee, bu arada Kadir Mısıroğlu hocam, ben Osmanlı düşmanı değilim. Lütfen o C D'yi kaldırıyor musun? Ne yaparsan yap, beni çok yıpratıyor. Ben Fatih Sultan Mehmet Beşik'teki bebeği öldürdüyse katildir dedim. Ama Fatih Sultan Mehmet kendini öldürmeye gelen, kendini öldürmeye gelen kardeşini öldürmüş. Öldürebilir tabii yani, sen de öldürürsün. Seni öldürmeye gelen kardeşini herkes öldürür. Ama Beşik'teki öldürmeyi İslam adına asla kabul edemem. Kusura bakmayın. Osmanlı'yı çok severim. Avrupa ile kıyasladığım zaman Osmanlı mükemmeldir. Osmanlı'yı eleştiririm, İslam'la kıyasladığım zaman yer yer hataları olmuştur. Ama yine de başım gözüm üstündedir. Öyle hocam, bir telefon açıp sorsaydınız keşke düşüncelerimi. Kırıldım yani, beni ağlattınız, haberiniz olsun. Ama sizi Allah için affediyorum. Gönlümde kırgınlık olsa da sizden çok fayda gördü bu, bu millet. Affediyorum. Ee, Cübbeli'den de çok fayda görenler oldu. Allah razı olsun. Onu da affediyorum. Yani affetmek haddimize değil de hani kırgınlığımı düzeltmeye çalışıyorum demek istiyorum. Yani bir şeyi savunuyorsak illa taparcasına savunmak zorunda değiliz ya. Biraz bakış açımız orta olsun, mutedil olsun yani. Ne bu, ilah mıdır Osmanlı hiç hata yapmayacak? E varsa hatası niye söylemeyelim? Yoksa niye düşman olalım? Böyle şey olur mu?
Ee, başka meseleler de var. Artık onu ikinci programa bırakalım. Hocam konferansınız Avrupa'da hangi ülkelerde? Sanıyorum her ülkede var. Mustafa Kuru sormuş. Ee, sanıyorum her ülkede var ama ben de doğrusu meşguliyetimden bir telefon açıp bana bir liste gönderin neredeyse anons edeyim demeyi akıl edemedim. Kardeşler de düşünemedi herhalde. Ve böylece programımızın sonuna geldik. Deminden beri burası beş dakika diyor. İnşallah bazı detaylar çok önemlidir. O detayları gözden kaçırmamak lazım. O detaylar gözden kaçarsa, yani firaset ehli detayları görendir. Allah razı olsun. İçinizde çok güzel yazılar yazanlar var. Ee, sağ olun, var olun. Başka programda, başka konuşmada görüşmek üzere. Bu, ara, bu arada Nurettin Şirin kardeşim benim teklifime geri çevirmedi. Allah ondan razı olsun. Buradan teşekkür ediyorum. Arzu kardeşimiz ve eylem ekibine teşekkür ediyorum. Çok güzel hazırlık yapmışlar. Ve sizlere dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun sorularınız için de. Bazı sorulara cevap veremedim. İnanın e, şeyden belki. Belki bir acemilik var. Ben şu acemi olduğumun farkında değilim ama kaçırdımsa soruları, o zaman demek ki acemilik var ki kontrolüm altına alamadım. Bu kadarını da siz hoş görün. Allah'a emanet olun kardeşler. Derdimiz varsa Allah kısa zamanda deva versin, derman versin, borçlarımıza iadeyi nasip eylesin. Kıskanç gözlerden cümlemizi Rabbimiz korusun. İnsanlığa ölümü idrak edecek, hepimize ölümü idrak edecek firaset versin. Fani dünyada uzun süre kalmayacağız. Çok az zamanımız kaldı. on sekiz yaşında olsan da elli yaşında olsan da zaman çok çabuk geçiyor. Bunu tekrar bildirmek istiyorum. Düşünen bir döneme girdik. Bu dönem İslam aleminin düşündüğü bir dönem sanıyorum. İnşallah bazı saçma sapan grupluk, grupları ilahlaştırma anlayışı düzene girecek. Herkes kendi grubunda İslam kardeşini savunarak iş yapacaktır. Allah o günleri cümlemize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, sağ olun, hayırlı yaşantılarla yaşayan olun inşallah.